Mağaralı Koy. Yol kenarına arabamızı çektik. Valla uzun bir süreç herhalde yürüyüşle geçecek. Böyle park yeri falan yok. Yol kenarına çekiyorsunuz. Devam edip aşağı doğru şöyle küçük merdivenler yapmışlar. Patika. Oradan aşağı doğru ineceğiz. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız, göreceğiz. Ben bir ihtimale karşı zıpkın, palet ve deniz gözlüğümü aldım. Belki bir şeyler denk getiririz diye. <clears throat> Devam ediyoruz. Yol kenarından yürüyerek geldik. Aslında buraya bir çözüm bulunması gerekli bence. Burada inerken çıkarken büyük sorun. Şöyle gidelim.
Hayır, oradan git.
Orada yok ki yer.
Ne var?
Çok uzak. Annem atla. At at bacağını, bir şey olmaz. İniniz.
Bence diğerleri hiç umurumda değil.
Merdivenler dik. Dikkatli olun.
对，但是他对，他他又敢敢硬刚，他是北约国吧，他还敢刚美国，所以我觉得挺有意思，挺蛮意思。
Katılıyorum. Yol yukarıda kaldı. Görüntü çok güzel ama.
Göstereyim. Mesela en kötüsünü yapıyorum. Müsaadesiyle. Öne geçebilir miyim size yardımcı olmak için?
Tabii ki.
Başka yer yok o yüzden diyorum.
Bence koya yakın tarafta olmalıyız. Gel Cemre. Şu tarafa geçelim.
Hayır.
Cemre mağaraya gireceğiz ya.
Mağarayı yüzerek gidebilmek için.
Mağara soğuk değil değil mi?
Hayır hayır.
Deniz çok güzel.
Ilık yere girerim ben. Başka hiçbir yere gitmem. Çünkü <laughs>
Nasıl kurulandığına bak Cemre.
baksana. Bak. Araba çıktı ya.
Şöyle bir kalite kontrol yapalım. Su cam gibi. Sıcaklık orta. Ne soğuk ne sıcak. İdeal. Mağaralı koyumuz burası. Böyle güzel bir mekan. Evet. Şimdi biraz yüzme zamanı.